Kızlar. Ne zamandır görüşemiyorduk. Ne yapıyorsunuz ben siz?
Şimdi havuza gidiyoruz, havuza.
Bak bak, Elif de geldi burada. Ne yapıyoruz?
Havuza. Havuza gidiyoruz.
Evet, havuza gidiyoruz ama bu evin hali ne kızlar?
Bak.
Her taraf birbirinde.
Bak. Bu da da.
Olamaz. Havuzun ne işi var masanın üstünde? Elif topları da hazırlamış.
Hayır, ben yemek yaparım. Yemek yok.
Evet, yemek yok. Bu kızların karnı acıkmış olabilir. Aa, baksana bu da müzik dinliyor. Kızlar.
Bence aç. Evet.
Evet, hepsi aç.
Bunu da.
O zaman. Aa, burada da bebeklerimiz var. Bak bak bak, bunların hepsi bir tarafa savrulmuş. O zaman Elif kızlara şimdi yemek hazırlasın, tamam mı? Önce alışverişe gidelim mi Elif?
Evet, bunlar Yusuf.
Tamam. Ay, ev bu kadar dağılmış. Niye böyle dağıttınız? Elif şimdi kızları yatırdı. Hadi bakalım. Al alışveriş sepetini. Bugün markete gidiyoruz ve kızlara çok güzel bir yemek hazırlıyoruz. Sepet nerede Elif? Evet. Al bakalım sepetini. Bakın sepet diyorum ama burada bir sürü oyuncak var. Elif, bunların içinde olabilir mi?
Evet, sen de.
Ay bak bak bak. Bak burada Elif. Bak burada tabağımız. Hadi bakalım. Sepeti aşağı indirelim. Buradaki bütün malzemeleri alalım. Daha sonra da markete gidelim.
Aa, çanta da var, çanta da.
Ay kafam döndü. Hangi birini alsak? Tamam, önce şunu. Hadi tut, bana yardım et Elif. Tutman lazım. Bak papağanı almış Elif de. Hadi bakalım, tutuyorsun. Ben de şu ucundan tutuyorum. Hop bakalım, indirdik. Şimdi ne yapıyoruz Elif?
Bunu da. Bunu da.
Bakalım. Tamam, bunda var ama önce ne yapalım biliyor musun? Bunun içindeki bütün tabaklarımızı, alışverişlerimizi yapalım. Daha sonra da bu kutunun içindekileri çıkaralım, olur mu?
Ama bunu da çiziyorum ki bakarım içinde var. Bana da.
İçinde gel bakalım. Tut, evet, tut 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 tut. Ay ucundan tut, düşürürüz. Hadi geç karşıma. Tamam, Elif şimdi haklı. Doğru söylüyor Elif. Bütün tabaklar bunun içinde.
Ayağım.
Evet, ayağını da sıkıştırmayalım Elif'in. Tamam, hadi bakalım. Sen bütün tabakları, kaşıkları çıkar da market alışverişine gidelim bir an önce. Eksiklerimiz neler?
Aa, tuvalet var.
Evet. Niloya'nın tuvaletinin ne işi var bu kutunun içinde?
Aa, bunları da.
Tamam, Elif şimdi teker teker yerleştirsin.
Okey, şimdi.
Ay, ojelerini gösteriyor. Göster bakalım. Çok bakımlısın Elifciğim. Sen bu kadar bakımlıyken bu bebekler niye böyle dağınık bilmiyorum ki.
Şimdi arabamız şurada kalsın.
<laughs> Ay yatak.
Evet, yatakları da buraya mı karışmış? Gel bakalım.
Bak bak.
Minnoş. Ay o da ne? Spor aleti. Bak bu Barbie'nin pilates topu değil mi? Bak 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 o da gitti. Gitti nereye? Koltuğun altına gitti ya kız. Neyse artık gitti. Bakalım daha neler var bak ya. Arabalarımız var.
Şunu boyayayım.
Aa, Elif'e bakar mısınız? Kalemi almış, bebek arabasını boyuyor. Tamam. Barbie'lerin diş fırçasını da çıkardı Elif şimdi. Hadi bakalım Minnoş'un ağzını fırçala bakalım dişlerini. Ay ben de ağzını diyorum. Fırçala fırçala, nasıl fırçaladığını göster. Nasıl fırçalanıyor Elif? Hadi anlatsana. Evet Elif bir kendinde.
Abi yürüsün.
Bir de. Aa, gözleri de fırçalanır mı ya? Bak bak burnu da fırçalıyor. Yaramaz kız seni. Tamam. Onun dişleri ve burnu fırçalandığına göre şimdi kenarda beklesin bizi, tamam mı? Aa, o da kutunun içine düştü. Şimdi aa, bir tane elma var görüyorum ben orada. Elma. Evet, sepetimizin içine hemen.
Abi ye.
Hayır, sepetimiz nerede Elif? Evet. Getir bakalım sepeti buraya yaklaştır. Elif bugün ayakta duramıyor. Şimdi tabağımız da var orada.
Bak şeyi buldum ben.
Evet, oklavanın da ne işi var burada? Hadi onu da koy. Onlara çok güzel hamur açacak bugün Elif. Çok güzel yemek yapacak kızlara.
Bak.
Aa, daha ne var? Aa, tabak da var orada. Tamam, onu bıraktık. Elif. Şimdi sıra bende. Bu kutunun içinde bakalım neler var.
Tava.
Ay evet, küçük bir tencere de bulduk. Tava da bulduk. Şimdi Elif. Neler var? Bak bakalım kutunun içinde. Sandalye var, fincan var. Aa bak. Bebeğin biberonu da burada. Elif buldu. Hadi bir an önce götürüyor bak. Tamam. O götürsün bakalım. Bir an önce bebeğin karnı acıkmış tabii ki de. Burada fincanı çıkaralım. Elif oraya makyaj setlerini de açmış. Burada da ne var Elif?
Getireyim mi?
Kafam karıştı. Elif şimdi gel göstereyim anne diyor. Aç bakalım Elif. Elif, Defne bugün bize neler neler yapmış. Bakın her tarafta bir sürü oyuncak. Hangi birini nasıl kaldıracağız Elif? Tamam, Elif hiç dinlemiyor. Bakın. Wow, bu ne Elif?
Kapa gözlerini bak.
Şimdi ben gözlerimi kapatıyorum arkadaşlar. Siz de gözlerinizi kapatın ve Elif'in müthiş boyalarını göreceğiz. Tamam, ben kapattım. Elif inanmıyor bana.
Bak.
Bakabilir miyim?
Açayım.
Evet ama ters tutuyorsun. Elif boyamalarını gösteriyor arkadaşlar. Bakın Mete'yi boyamış. Şimdi burada da Niloya'yı boyamış. Aferin sana Elif.
<laughs>
Elif'in boya çantası da yanımızda.
Bir daha kapa.
Tamam, o zaman ben buradaki meyveleri dizeyim. Sen de on resimlerini çıkar, tamam mı Elif? Evet arkadaşlar.
Bak.
Bakın, ay harika bir Barbie. Ne kadar güzel boyanmış. Sen mi yaptın, ablam mı yaptı?
Ben yaptım.
Sen mi yaptın? Tamam, Elif yapmış. Elif çok güzel boyamış, bakar mısınız? Müthiş. Daha neler çıkıyor bu çantadan, neler çıkıyor. Aa, bir tane daha çıktı. Bunu kim boyadı Elif?
Ben.
Bunu da Elif boyamış ama arkasında yok ama kızlar bizden yemek bekliyor Elif.
Ay, arkasını yok. Hı?
Marketi kuralım da bir an önce alışveriş yapalım.
Kapa gözlerini biraz.
Aa, Elif bir sürü boya yapmış, kapa gözlerini diyor.
Bak.
Kızlar. Aa, ters tutuyorsun ama. Evet, şahane. Şimdi arkasında da mı bir resim var Elif? Çeviriyorsun. Hey, kocaman bir süper harika gözüküyor. Tamam, resimlerimizi koy birazdan. Tekrar makyaj malzemelerimizi de tamam boyarız. Ama önce marketimizi hazırlamamız lazım. Elif bugün çok karıştık.
Bir daha kapa.
Ay, Elif'e bakar mısınız? Uzun zamandır boya mı yapıyordun sen? O yüzden sesin çıkmıyordu.
Hı hı.
Tamam. Şimdi kızlar.
Arkasında da var.
Ay Niloya. Burada mısın? Yine mi buradasın? Bak Niloya nerede?
Bu da.
Niloya.
Bu da. Bu da.
Niloya.
Bu da.
Hoppa Niloyacığım. Gördün mü resmini? Elif seni boyamış. Getir bakalım Elif. Niloya'yı da göster. Niloya. Kendini gör bakalım. Çok güzel boyamış Elif. Bakar mısın? <gasps> Süper. Biz siz nerelere gittin sen?
Parka.
Parka mı gitti? Bak burada da şemsiyen var Niloyacığım. Yanında da Tospik. Bak bak, yaramaz Niloyacığım.
Korkuyor mu?
Bilmiyorum ki, sor bakalım korkuyor mu?
Bence korkmuyor.
Korkmuyor ki, gitmiş bizsiz. Bak görüyor musun? Buralarını da boyamışız. Resmini boyarken Niloya'yı da boyamış Elif. Ama bunların karnı çok aç Elif. Hadi biz senin marketini kurmaya devam edelim.
Evet.
Ve buraları da toplayalım. Nasıl toplayacağız? Tamam.
Şimdi bir daha. Bir daha var.
Aa, Elif'in bir sürü resmi varmış. Hadi göster bakalım Elif.
Bir daha kapa.
Tamam, kapatıyorum gözlerimi.
Vay. Bak açabilirsin.
Açayım mı?
Evet.
Açıyorum.
Wow, harika olmuş Elif. Çok güzel boyamışsın. Rengarenk bunlar arkadaşlar mı? Bakın çocuklar, Elif neler yapmış.
Bir daha.
Tamam, bir daha kapatıyorum.
Açabilirsin.
Açayım mı? Açıyorum. Açtım. Aa, burada da Niloya var. Hem de yanında Mete ile Tospik var. Yoksa arkasında da mı var? Aa, arkasında da var, evet. O bir Barbie. Elif Niloya Barbie'leri rengarenk boyamış. Boyamaya da devam ediyor. Ama biz ne yapıyoruz? Marketimizi kurmamız gerekiyor. Elif hiç. Elif, kızlar çok acıktı biliyor musun? Tamam, ay Elif getirdiğini önüme bırakıyor gidiyor. Onları bıraktı. Kız, kim toplayacak kız buraları? Gel kız buraya, çabuk buraları topluyorsun yaramaz seni.
Sen toplayacaksın.
Yemek de yapmıyorsun. Hayır, sen toplayacaksın.
Sen topla.
Gel buraya. Ah, Elif düştü arkadaşlar. Fil gördün mü? Elif düştü. Gel buraya bak, fili de aldı kaçtı. Seni de bana bıraktı. Kızlar, siz de burada kaldınız. Bak bak bak. Biberonlarını da yanına bırakmış yaramaz seni. Bütün bütün market kuracağım dedi. Resim yapacağım dedi. Makyaj yapacağım dedi ama gördünüz mü Niloya? Hiçbir şey yapmadan çekti ve gitti. Bu kız buraları darmadağın etti.